Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Judo Slot mücadelesini size şimdi çok hızlı ve basit bir şekilde nasıl üçleyeceğim? Evet arkadaşlar, tekrar gösteriyorum. Barbar Kral, büyücü, arkasına kelle avcımı gönderdim. Evet, kraliçe, barbar kral, belediye, hepsinden kurtulacağız oradan. Elime ondan sonra iskeletorları aldım. İskeletleri attıktan sonra cadımı şuradan yolladım. Cadıyı yolladıktan sonra hemen arkasına Pekka'mı elime aldım. Pekka'mı yolladım. Hemen arkasına Süper Valkir. Süper Valkir mi emin değilim. Belediye al, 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 al. Belediye alması lazım. Çok güzel, belediye aldı. Bizim için önemli olan oydu. Evet. Çok güzel iş yapıyor orada bizim Pekka'mız. Pekka'yı biliyorsunuz. Zalim. Ya şeyi unuttuk. Süper okçumuz buradan burayı alması gerekiyor. Yalnız Pekka ne iş yaptı be. Süper. Evet, orayı da aldıktan sonra şuradan hemen dondurmamı şuraya atıp kraliyetimi buradan yolluyorum. Evet, şuraya bir tane şey atıp yarasa atıp diğer elemanları oyalamak istiyorum. Çok güzel. Gayet oyalıyorlar. Hemen elime yetimi aldım. Aşağı taraftan bıraktım. Arkasına kraliçe, arkasından büyük koruyucu. Elime süper duvar kırıcımı aldım. Yapıştırdım. Şu orta noktayı açtım. Elimde yıldırım büyüm duruyor. Yıldırım büyümü şöyle şu noktaya bıraktım. Kraliçenin özelliğine basıp büyük koruyucuya bastım. Bundan sonrası 3 yıldız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür etkinlik şeylerini sizin için çekmeye devam edeceğim. Çok rahat bir 3 yıldız bu şekilde alabilirsiniz. Sıralamayı unutmayın. Geri kalanı kolay. 1 milyon ganimet ve bir tane de araştırma büyüsü, çok araştırma değil, hızlandırma mı? İnşaatçı hızlandırma çok önemli bence. Yani basite alınacak bir şey değil. Bu arada küçülme büyüsü, büyük koruyucumuz küçük koruyucu oldu. 97 dedi. 98, 100. Bu şekilde üçleyebilirsiniz. Like atarsanız sevinirim. Hoşçakalın.